Evet arkadaşlar, geçmişten günümüze insan yerleşimi ile canlı yayınımıza başlıyoruz. Şu anda Türkiye'nin en başarılı 7. sınıflarıyla beraber, yani kimlerle beraberiz? Geçmişten günümüze insan yerleşimi konusunda Ahmet Yekta Tınaz, İrem Demir, Emre Turan, Zeliha Emine Söymer, Ecrin Karabulut, Merve Alagöz, Umut Ölmez. İnanamıyorum, gerçekten inanamıyorum. İnanmak istiyorum ama gerçekten zorlanıyorum. Çünkü şu anda Türkiye'nin en çalışkan yedileri burada. Evet. Bugün zaten Milli Eğitim Bakanı bir açıklama yaptı. Sınavlarda müfredat değişikliği yok dedi. Sizler daha şu an 7. sınıftasınız ama şimdiden 8'i zorlamaya başladığınızı hissediyorum. Niye? Çünkü çalışkansınız, başarılısınız. Biz bugün peki ne öğreneceğiz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Anadolu'daki ilk yerleşim merkezlerini, ülkemize ve dünyada nüfusun dağılımını ve yerleşmeyi etkileyen beşeri ve doğal faktörleri çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Sizler 7. sınıf uzaktan eğitim programlarınızı aldınız. Bu özel deneme sınavlarına da bakıyorsunuz. Deneme sınavlarımız da sizin için özel hazırlandı. Yeni nesil beceri temelli sorulardan oluşuyor. Gün gün, saat saat, ödev ödev, aktivite aktivite, EBA'sından YouTube'una, canlı dersine kadar her şeyi sizler için planladık. Hafta sonu programımızı yaptık. Bunları da aldığınızda zaten planlı programlı bir şekilde, harika bir şekilde derslerinize başarıya ulaşacaksınız. Hadi bakalım canlı yayınımızı başlatalım. Evet arkadaşlar, geçmişten günümüze insan yerleşimi dediğimizde öncelikle şunu bilmemiz lazım. İnsanoğlu önceleri üretim yapamıyordu, avcılık ve toplayıcılıkla uğraşıyordu. Yani tarım yoktu ya da böyle işte mühendislik, doktorluk, ecza böyle şeyler yoktu. İnsanlar armutlu ağaçtan toplayıp yiyordu, bu kadar. İşte avladığı hayvanı yakalayıp yiyordu. Buna avcılık ve toplayıcılık diyoruz. Anadolu'da Antalya'daki Karain, İstanbul'daki Yarımburgaz gibi mağaralar insanların bu dönemdeki yaşantılarına dair izler taşıyor. Mağara adamları diyoruz ya, mağara insanları. İşte onlar bu dönemlerde yaşıyorlar. Şu anda sadece avcılık ve toplayıcılıkla uğraşıyorlar. Sonrasında toplanan ürünleri paylaşma ihtiyacı zamanla insanları bir araya getiriyor. Ya ben mağaramda 10 kilo et topladım ama sende yok. O zaman gelin paylaşalım demeye başlıyoruz. İnsanlar ürün paylaşımını belirledikleri toplanma alanlarında yapıyorlar. Bu toplanma alanları yerleşmenin başlangıcı olarak kabul ediliyor. Bakalım Anadolu'daki ilk yerleşim yerlerinden bazıları, mesela Anadolu zaten çok güzel bir iklim olduğu için, aynı zamanda sulak bir yer olduğu için Ilıpınar'da, Limantepe'de, Hacılar'da, Çatalhöyük'te, Göbeklitepe'de, Aslantepe'de, Çayönü'nde, Alacahöyük'te ilk yerleşim yerleri bulunmuş. Peki hocam bunu neye göre buluyorlar? Atıyorlar mı kafadan? Hayır. Bakın şimdi mesela diyelim ki şu kalemimiz yeni bir kalem. Bakın şu da biraz daha ona göre eski bir kalem, tamam mı? Bu kalem daha yeni, bu kalem daha eski diyoruz ya. Bunu bilim insanları kimyanın karbon 14 metoduyla bunun bir ay önce üretildiğini, bunun ise bir yıl önce üretildiğini anlayabiliyorlar. Dolayısıyla diyelim ki bir şey buldular. Diyelim ki bir maden buldular, bir kılıç buldular. Diyelim ki şu kılıç olsun, bu bir ataç ama şunu ben kılıç gibi yapayım. Bir kılıç buldular. Bu kılıcın 1000 yıllık mı, 2000 yıllık mı, 3000 yıllık mı olduğunu anlayabiliyorlar. Eğer 3000 yıllıksa bu kılıç, Diğer kılıç da ondan daha eski ise ha diyorlar burası daha eski. Burada bir kılıç buluyorlar mesela veya bir alet buluyorlar, bir kapkacak buluyorlar, bir çanak çömlek buluyorlar. Diyorlar ki bu 10.000 yıllık, bu 5.000 yıllık. Demek ki burası ilk yerleşilen yer. Burası ise 4.000 yıllık. O zaman Çatalhöyük Aslantepe'den daha eski diyorlar. Buna benzer yöntemlerle insanların ilk yerleştikleri yerleri anlayabiliyorlar yaptıkları arkeologlar kazılar sonrasında. O zaman sizin sorunuz gelsin hocam. Bizi bunlar ilgilendirmiyor. Biz yarışma yapmak istiyoruz. İsmimizi yazdırmak istiyoruz dediğinizi duyar gibiyim. O zaman hangisi yerleşmeyi etkileyen doğal faktördür onu bulmanızı istiyoruz. Gerçekten zor bir soru. Buna birçok öğrenci bence yanlış cevap verecek ama birçok öğrenci de doğru cevap verecek. Bakalım kimler doğru verecek, ben merak ediyorum. Şu anda resmen canlı sohbet çıldırmış durumda. Cevaplar gelmeye başladı. Dicle Alper, Melek Pehlivan, Oyuncu Kuzenler, Zeynep Sezgin, Esin Kulaklı, Mehmet Can Kar, Cansu Büyükarık, Zeynep Yıldırım, İrem Soylu, Emre Ayaz. Herkes çıldırmış bir durumda. Şimdi arkadaşlar burası çok çok önemli. Burada resmen bir kafa karmaşası olmaması için söylüyorum. Kafa karışıklığı olmaması için söylüyorum. Tarım deyince öyle doğal bir şey gibidir ama esasında tarım insana bağlı bir şeydir. Yani insanlar şurası boş bir araziyken buraya böyle ürünleri dikerler. Sonra bu ürünler uzar ve ardından da bunları traktörle toplayıp alıp yerler. Dolayısıyla tarım esasında beşeri bir şeydir. Su kaynakları, yerin alttan çıkan su, hani şimdi diyelim ki yağmur yağınca biz ne yapıyoruz? Şemsiye kullanıyoruz. Şemsiyemizi takalım. Şemsiyeyle biz yağmurdan korunuyoruz. Ama toprak ne oluyor? Toprağın içine su sızıyor. Bu sızan su bir yerlerde birikiyor ve bu sonradan çıkıyor. İşte bu doğal bir şey olmuş oluyor. Dolayısıyla su kaynakları, yerin altındaki su doğal, bak su depoları deseydi insana ait olurdu ama su kaynakları için doğal bir kaynak, doğal bir faktör olmuş oluyor insanların yerleşmesinde. Burada da doğru cevabımızı bilen arkadaşımız esasında her zaman bilenlerden biri ama şu anda Steve bize bu arkadaşımızın ismini verdiği için ben yine yazıyorum ama artık yeni isimleri de yazacağız bundan sonra. Melek Buse Kabadayı, gerçekten soy ismi gerçekten çok kibar bir soy isim var. Daha doğrusu uzun bir soy isim var. Kabadayı yazıyorum ve hemen diğer sayfamıza geçiyorum. Birleşmiş Milletler Bilim, Eğitim ve Kültür Teşkilatı tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınan Göbekli Tepe, Şanlıurfa şehir merkezine 15 kilometre uzaklıkta günümüzden yaklaşık 12.000 yıl öncesine ait bir inanç merkezi. 12.000 yıl önce, yani düşünseniz, hani diyoruz ya ben 50 yaşındayım, ben 70 yaşındayım, ben 200, ya ben 12.000 yıl öncesinden bahsediyorum. Dolayısıyla çok yani dedesinin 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 dedesine gidiyor artık. Çok uzak mesafelerden dahi görülebilen bir tepe üzerine inşa edilen bu kutsal alan birçok çemberimsi anıtsal yapıdan oluşuyor. Yapılan araştırmalar bölgenin bir tapınak yerleşkesi olmasının yanı sıra insanları bir araya getiren bir şölen ya da festival alan olabileceğini de düşündürüyor diyor.
O zaman sorumuz gelsin mi? Çatalhöyük hangi il sınırları içerisindedir? Bunu az önce sayfalarımızın içerisinde göstermiştik. Şimdi Nevşehir deyince aklımıza tabii ki ne geliyor? Böyle Kapadokya peri bacaları geliyor. Şöyle peri bacalarını çizelim şöyle güzel bir şekilde. Burada peri bacalarımız var. Konya'da da ne var onu bilmeye çalışacaksınız. Burada doğru cevabımızı ben şimdiden veren arkadaşları nasıl veriyorsunuz ona şaşırıyorum. Gerçekten bu kadar hızlı nasıl cevap verilebiliyor? Ne kadar hızlı klavye kullanıyorsunuz? Ne kadar çabuk soruları görüyorsunuz? Ben anlayamıyorum. Gerçekten çılgınsınız arkadaşlar. Cevaplarımızı doğru cevap verenlerden Nisanar Tonguç demiş. Çok hesabım var demiş. Çok hesabım var bilmiş. Mehmet Bağ bilmiş. Sultan Karakuzular, Kadir Ergün, Samet Ada Baştaş. Canlı olmasa nasıl isim okuyacak diyor. Yani değil mi? Değil mi? Gülhan Açıkgöz, like'ları artıralım demiş arkadaşlar. Fuat Kızılcık bilenlerin arasında. Fuat Kızılcık'tan önce bilen arkadaşımız varsa onun adını yazalım, yoksa Fuat'ın adını yazacağız. Evet, Fuat'tan önce bilen yok. Dolayısıyla Fuat bizden hediye kazandı. Ama Fuat Kızılcık neyi bildi? Konya'yı bildi. Fuat bizden bir hafta boyunca evlerinin balkonunda sınırsız bir şekilde donarak, tabii ki çok soğuk olduğu için hava, üşüyerek de olsa bir saat kitap okuma hediyesi kazandı. Şaka Fuat, tabii ki üzerine paltonu, bereni, atkını giyebilirsin. Üşümeni istemeyiz. Sana bir şey olsun istemeyiz diyoruz ve geçiyoruz diğer sayfamıza. İnsanoğlunun zamanla hayvanları evcilleştirmesi, yani böyle hayvanları artık kontrol altına alması, tohumu kullanarak, tohum nedir? Toprağın işte bu bitkilerin özünü kullanarak tarım yapmaya başlaması ile yerleşik hayata geçilmiştir. Anadolu ilk yerleşim izlerinin bulunduğu coğrafyadır. Anadolu'da Çayönü, Diyarbakır, Hacılar, Burdur ve Çatalhöyük, Konya o döneme ait en önemli yerleşim merkezleridir. Bunu da bilmemiz lazım. Çatalhöyük'te, Konya'da az önce sorduğumuz soru. Milattan önce 7024 ve 6449 yıllar arasında tarihlenen Çatalhöyük'te yer alan evler birbirine bitişik yapılmış. Ortasında bir tapınak bulunan 4-5 evden oluşan gruplar halinde şekillenmiş. Bak evler bir garip görünüyor, pencereleri de bir garip. Düşman saldırılarını önlemek için sokakları olmayan, bak sokak yok. Bu yerleşmenin duvarları kerpiçten, kapıları yok. Bak kapı da yok. Herkes evine taşınabilir ağaç merdiveniyle evin damından giriyor. Buralardan giriyorlar. Ve duvarların en üst kısmında çatıya yakın yerlerinde hava ve ışık için küçük deliklerden ibaret pencereler var. Yani çok garip. Normalde günümüzdeki evler nasıl olur? Şöyle bir ev düşünün. Şöyle ev yapmak istiyorum izin verirseniz arkadaşlar. Kapısı burada olur. Şurada şöyle camları olur. Tamam mı? Şurada bir cam olur. Buradan eve girersin. Bu ev budur. Hatta şöyle bir çatısı olur. Öyle değil mi? Yağmur suları aksın diye. Tamam. Buraya kadar her şey güzel. Ama bu Çatalhöyük'teki evlere baktığımızda ev böyle. Tamam, yine küp şeklinde. Ama evin girişi buradan. Buradan böyle merdivenle iniliyor. Pencereleri de böyle küçük küçük, sadece ışık girsin diye yapılmış. Yani böyle fazla bir penceresi yok. Değişik bir ev. Milattan önce 5000-3000 yıllar arasında büyük nehirlerin taşkın yataklarının bulunduğu alanlar nüfusun toplandığı yerler olarak çıkıyor. Mesela Fırat ve Dicle nehirlerinin arasındaki Mezopotamya gibi. Nehir böyle akıyor. Nehrin arasındaki etrafındaki yerler çok verimli oluyor nehir sularından dolayı. O zaman sorumuz gelsin. Göbekli Tepe hangi il sınırları içerisinde yer almaktadır diyoruz. Sorumuzu soruyoruz. Tabii şu anda Cansu Söylemez, Hasan Hüseyin Baba Arslan, Süper Ajanik Pro ve aynı zamanda Gerçekten birçok öğrencimiz çılgınlar gibi cevapları veriyorlar. Ben görüyorum şu anda. Bayağı inanamıyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Çok gerçekten çok başarılı öğrencilerimiz var. Sizin de burnunuza geldi mi böyle değişik bir koku geldi? Ben her seferinde aynı espri yapıyorum ama esasında gerçeklik barındıran bir espri bu. Böyle bir bu yeşil renkten dolayı değil ama bir marul kokusu, bir dereotu, bir maydanoz kokusu geliyor burnuma. Çalışkan öğrenciler bir yandan yemek yerken bir yandan da acaba ders mi çalışıyorlar? Ondan dolayı olabilir mi diyorum. Birçok arkadaşımız bilmiş. Mesela Yusuf Altınbaş bilmiş ama yanlış bilmiş. Mehmet Durgut bilmiş ama doğru bilmiş gibi. Ama olmaz tabii. Çünkü doğru bilmiş dememiz lazım. Burada doğru cevap veren arkadaşların hepsini tebrik ediyoruz. Gerçekten süpersiniz arkadaşlar. Birçok arkadaşımız bildi. Kim bildi ilk olarak onu da söyleyelim tabii ki. İlk bilen adını söylemezsek olmaz. Aks Kral 01 hocam geç kaldım. İzin kağıdı alabilir miyim demiş. Evet Aks Kral müdür yardımcısı alabilirsin. Geç kağıdımız like butonuna basmak. Şimdi ilk bilenlerin arasında Muhammed Ali Çeliksoy'dan var. Muhammed Ali Çeliksoy'dan adını çok kez yazdığımız için bu sefer başka bir isim yazalım istiyorum ben. Şu anda Steve hocam ilk bilen o diyor. Ama biz bugün çok hesabım varın adını yazalım. Cevabımız Şanlıurfa arkadaşlar. Çok hesabım var. Gerçekten ismine bakar mısınız? Yani böyle bir hesap olur mu? Çok hesabım var. İlk bilen arkadaşımız. Acaba ismini? Belki de ismi Osman. Belki ismi Hamza. Belki ismi Merve. Ama burada nickname kullanmış. Çok hesabım varı. Tebrik ediyoruz ve geçiyoruz diğer sayfamıza. Tarih boyunca Mısır'da yerleşim dünyanın en uzun nehirlerinden biri olan Nil Nehri boyunca yoğunlaşıyor. Nil Nehri nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle çizeyim size. Burası önemli. Nil Nehri'nin hikayesi çok önemli. Bak şöyle Kuzey Amerika'yı çizelim. Şöyle Güney Amerika'yı çizelim. Şöyle Afrika'yı çizelim. Tamam mı? Şöyle Norveç falan, Avustralya, İtalya, Yunanistan. Şöyle Türkiye'yi çizelim. Tamam mı? Şöyle şu Arap Yarımadası, Hindistan, şöyle şurası Avustralya, Madagaskar, ondan sonra burası İngiltere, şurası Grönland, şöyle Kanada'yı çizelim bitsin. Şimdi dünya haritası bu ya arkadaşlar. Nil Nehri tam şu yeşille çizdiğim yerde. Tam burada böyle. Böyle akan bir nehir. Çok ilginç bir şey anlatacağım şimdi size. Bunu büyük abileriniz bile bilmez. Şimdi güzel ülkemizi Türk bayrağını şuraya çizelim. Tamam, ülkemiz burada dünyanın ortasında. Şimdi burada arkadaşlar şurası biliyorsunuz zaten. Şöyle ne olduklarını bir daha hatırlayalım. Burası Asya kıtası. Burası Afrika kıtası. Burası Amerika kıtası biliyorsunuz. Şöyle Amerikan bayrağı çizelim şöyle. Şurası Avrupa kıtası. Bunu da biliyorsunuz. Bunları bilmeniz lazım zaten. Şimdi şuralar maviyle çizim yerler deniz. Yani şurası Atlas Okyanusu. Şurası Büyük Okyanus da buradan da birleşiyor. Burası Hint Okyanusu. Tamam, eyvallah. Dünyanın bu tarafında bir şey yok. Burası boş. Kuzey Kutbu ama Güney Kutbu'nda da Antarktika var. Tamam. Şimdi Burada adamlar bakın takvim bulacaklar, geometri bulacaklar bu sayede. Çok ilginç bir şey olacak. Şimdi dikkat edin, çok ilginç bir şey. Şimdi bu adamlar burada yaşıyorlar ya. Burası Mısır, Akdeniz iklimi olduğu için Nil Nehri buradan çıkıyor böyle, geliyor böyle, geliyor, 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 geliyor. Tam böyle nehir Ocak ayında normal, Şubat ayında normal, Mart'ta normal akıyor, Nisan'da normal akıyor, Mayıs'ta normal akıyor. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta acayip coşuyor böyle. Nehir taşıyor etrafı. Lan diyorlar ki gökyüzünde bir tane bulut yok, yağmur yağmıyor ama nehir taşıyor diyorlar. Sonra Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak yeniden sakinleşiyor. Mısırlar bunu anlayamıyor. Kardeşim böyle saçmalık olur mu diyor ya. Hava sıcakken, güneşliyken, gökyüzünde bir tane bulut yokken nehir taşıyor, her taraf sular altta kalıyor. Ama hava bulutluyken, yağmurluyken nehir normal akıyor diyorlar. Buna anlam veremiyor Mısırlar. Allah Allah diyorlar. Niye böyle oluyor diyorlar. Buna bir türlü anlam veremiyorlar. Ve tabii ki nehirleri taşması sonrasında, Nil Nehri'nin taşması sonrasında, Nil Nehri de İstanbul Boğazı gibi bayağı büyük bir şey. Her yer tarlalar sular altta kalıyor. Ya bu böyle olmaz diyorlar, tamam mı? Bakalım bunun nedeni bilen var mı diye düşünüyorlar böyle. En sona diyorlar biz en iyisi şunu yapalım diyorlar. Güneş doğdu, güneş battı. Güneş doğdu, güneş battı. İşte şu kadar defa güneş doğup battıktan sonra nehir yeniden taşacak. O zaman bunu hesaplayalım diyorlar. Yani işte 30 defa güneş doğup battıktan sonra veya atıyorum 150 defa güneş doğup battıktan sonra nehir yeniden taşabilir diye hazırlık yapıyorlar. Bu sayede adamlar Nil Nehri sayesinde takvimi buluyorlar. Ve nehir taştıktan sonra tarlaların kimin tarlası nereye ait diye geometriyi buluyorlar. Esasında nehir yazın niye taşıyor biliyor musunuz? Coğrafyayı bilseler sıkıntı yok. Normalde dünyada şu kırmızıyla çizdiğim yer, bak şu Afrika'yı şöyle düşünürseniz tam şurası ekvator. Ekvator her zaman yağış alıyor. Burada da savan iklimi diye bir iklim var. Şurası bakın şu şöyle şöyle yuvarlak yaptığım yerlerde savan iklimi. Savan iklimi de yazın çok yağış alıyor. Nehir her mevsim yağış alan ve yazın çok yağış alan yerden dolayı doluyor. Yazın bu Mısır'ın olduğu yere, yani şuraya, şu M harfinin olduğu yere yazın yağmur yağmasa bile, yazın hava güneşli olsa bile, Antalya gibi olsa burada yazın çok su aldığı için burada nehir doluyor ve burası sular altında kalıyor. Bunu sonradan öğrenecekler. Ama neden taştığını anlayamadıkları için bir şekilde takvim bulmuş oluyor. İşte bu nehir sayesinde tarımsal faaliyetler için yağmura ihtiyaç duymadan tarım yapılabilmiş ve Mısır tarihteki ilk uygarlıklardan biri oluyor. Takvim buluyorlar. Bu uzaydan görünen görüntüsü. Mısır'ın gökyüzünden çekilmiş fotoğrafı. Demek ki nehirin taşma yöntemiyle adamlar takvim buluyor. Çok ilginç bir şey. Dünyadaki nüfus artışı ile hem var olan yerleşimler büyümüş hem de dünyanın değişik bölgelerinde yeni yerleşimler kuruluyor. Tabii ki dünyada kutuplarda ya da çöllerde yerleşim yok. 18. yüzyılın sonlarına doğru başlayan sanayi inkılabı ile dünyada yerleşme ile ilgili önemli değişimlere yol açıyor. Sanayi inkılabı ile Avrupa'da sanayi şehirleri oluşmaya başlıyor ve nüfus çok kalabalık ana kentler meydana geliyor. Sanayileşme ile yeraltı kaynakları da büyük önem kazanıyor ve insanlar sanayileşme sonrasında nüfusun da çok fazla arttığını görüyoruz. Mesela Türkiye'nin en kahraman ili neresi? Bu espriyi her zaman yapıyoruz.
Cevap Kahramanmaraş zannediliyor ama esasında neresi? Batman. Neyse, Batman'da petrol çıkarılınca Batman normal küçük bir köyken büyük bir kente dönüşüyor. Ulaşımın kolaylaşması ve hızlanması ile insanlar turizme önem veriyor. Turizmin yoğunlaştığı yerlerde mesela Antalya'da, Muğla'da, Bodrum'da, Çeşme'de, İzmir'de, böyle farklı farklı yerlerde hep böyle turizme bağlı olarak nüfus kalabalıklaşıyor. Ülkemizde de birçok yer bu yüzden kalabalık. O zaman sorumuz gelsin. Hangi ülkenin nüfusu 200 milyondan fazladır? Hadi bakalım, bu soruyu bence hiçbiriniz bilemeyeceksiniz. Yani bu sefer artık bu soruyu yani bilmenizin zor olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel bir soru. Hangi ülkenin nüfusu 200 milyondan fazladır diyoruz arkadaşlar. Biz saydık, oturduk ve en fazla nüfusun hangi ülkede olduğunu bulmaya çalıştık. Şu anda tabii ki Muhammed Ali Çelik Soydan'ı tebrik ediyoruz kendisini. Gerçekten bu sefer yanlış bildi. İlk bilenlerden olayım derken bu sefer patladı. Gerçekten bilemedi. Ve şu anda birçok arkadaşımızın Rabia Ateş hariç ya da Hüseyin Yağız hariç yanlış bildiğini görüyorum. Tebrik ediyorum bu arkadaşlara. Gerçekten yanlış bilmek de bir şey. Miraç Karanfil hariç o bildi. Nalan Deniz Kamış da bildi. Muhammed Deniz de bildi. Ama birçok arkadaşımız soruyu yanlış bildi. Rusya çok büyük bir ülke, evet, ama Brezilya çok daha kalabalık bir ülke arkadaşlar. Dolayısıyla Hümeyra Günan'a bilmiş mesela. Hümeyra Günan'ın adını dün yazdığımız için diğer derste yazamayacağız. Ama yine de hepinizi tebrik ediyoruz. Herkes Rusya zannetti ama Rusya büyük ama Brezilya daha kalabalık. Brezilya da büyük bir ülke bu arada. Cevabımızı ilk bilen arkadaşımızın adını ben buraya yazmak istiyorum. Steve bana farklı isimler veriyor ama ben ilk bilenlerden birini seçiyorum. Çünkü bazılarının ismini önceden de yazdığımız için bu sefer ilk bilmese bile ikinci bilenlerin adını yazabiliyoruz. Öykü Naz Göç'ün adını, soyadını yazıyorum. Öykü bizden bir hafta Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde sınırsız test çözme hediyesi kazandı. Ülkemizde ve dünyada nüfus dengeli bir dağılım göstermiyor. Bunda doğal ve beşeri faktörlerin etkisi var. Doğal kendiliğinden oluşan, yani Allah'ın yarattığı, beşeri ise insan eliyle gerçekleştirilen faktörler. Hangi ülkenin nüfusu daha azdır? Oo, gerçekten ki ikisi de nüfus çok fazla. Mesela Endonezya'nın nüfusu da Hindistan'ın nüfusu da inanılmaz fazla ama bir tanesinin daha az. Bunlardan bir tanesi dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi bu arada. Birinci ülkesi Çin. Zaten Çin'i biliyorsunuz, mahvettiler dünyayı. Çin'den sonra bir ülke geliyor. Ondan sonra işte Bangladeş geliyor, sonra bir şey geliyor. Dünyanın çoğu nüfusu bu, şöyle Kuzey Amerika çizelim, Güney Amerika çizelim, Afrika çizelim, Avrupa çizelim. Şurası ya. Dünyanın çoğu nüfusu bu yıldız koyduğum Güneydoğu Asya'da. Hangisinin nüfusu daha azdır diyoruz ki az olmasa bile bu ülkelerde mesela diyelim ki hangisinin nüfusu az bile olsa onun nüfusu Türkiye'den gene 4-5 kat daha fazla bir nüfusa sahip. Gerçekten çok kalabalık bir ülke ve Müslüman da bir ülke. Çok fazla Müslüman olan, çok fazla dünyanın en büyük camilerinin olduğu bir ülke. Cevaplar gelmeye başlamış. Küçük Mucitler Brezilya demiş. Brezilya diğer soruda kaldı Küçük Mucitler. Beyza Ünal Hindistan demiş. Tebrikler Beyza. Yanlış yaptın, tebrik ediyorum seni. Ümmühan Nur Brezilya demiş. Tebrikler, öbür soruda kaldı. Ege Eskidemir bilmiş. Ege Eskidemir'den önce bilen var mı?
Hakan Özcan bilememiş, yanlış bilmiş. Edanur Göztaş kırmızı kafa yollamış bize gerçekten. Evet, Muhammed Ali Çeliksoy'dan ilk bilenlerden biri diyor Steve. Fakat Steve, can you please find the other guys? Yani you always say the first ones but they are already famous yani. Why you are doing this yani? Her zaman zaten meşhurları seçiyorsun diyoruz. Abdullah Yalçınkaya'nın da ismini yazdığımızı hatırlıyorum. Ali İhsan Türkmen of ya demiş. Doğru cevabımızı Naime Koyun da yanlış bilmiş. Tebrik ediyorum Naime seni. Hala Brezilya diyenler var. Nisa Küpeli'nin adını yazacağız. Cevabımız Endonezya arkadaşlar. Hindistan nüfusu bayağı fazla. Nisa Küpeli'ye bir hafta Endonezya'da sınırsız bir şekilde test çözme hediyesi hediye ediyoruz. Ve bu hediyesini kendisine yolluyoruz. Oo. Yerleşmeyi etkileyen faktörlere bakalım. Deniz kıyısı olan yerler her zaman çok güzeldir, böyle ılımandır. Tarım ve hayvancılık yapılan yerler, yapmaya elverişli yerler her zaman kalabalıktır. İklim şartlarının uygun olduğu yerler, ticaretin geliştiği yerler, para varsa insanlar orada yaşıyor tabii. Tarihi ve kültürel değeri olan şehirler, başkentler, kutsal yerler. Yani Mekke, işte Hristiyanların kutsal yeri olan Vatikan, Musevilerin ve tabii ki bizim Müslümanların da için çok çok değerli olan Kudüs. Buralar hep böyle kalabalık yerler. Maden kaynaklarının bulunduğu yerler. Mesela Zonguldak normal küçük bir köymüş, kömür madeni bulunca kalabalıklaşmış. Turizmin geliştiği yerler biliyorsunuz Antalya'yı zaten bir sürü Antalya'dan öğrencilerimiz var. Sanayinin ve teknolojinin geliştiği yerler, ırmak ve göl kenarında olan yerler hep böyle yerleşmeyi etkiliyor. Doğal faktörler yani az önce söylediğimiz gibi insan eli olmadan, yani Allah yaratmış. İklim, yer şekilleri, su kaynakları, bitki örtüsü direkt doğal. Ama beşeri faktörlere baktığımızda beşer insan demek insana bağlı. Tarım, sanayi, ulaşım, turizm ve madencilik direkt insana bağlı. Burada en sizi trolleyecek olan tarım arkadaşlar. Herkes tarım doğal, ay ay canım benim tarım. Hayır, tarım insan olunca yapılıyor, buna dikkat edin. Turizm de gene mesela beşeri. Şimdi o zaman zor bir soru sorayım. Bu soruyu bilenin adını da tek başına sayfa yazacağım. Bu yani artık 7. sınıfın üstünde bir soru soracağım. Çok zor bir soru soracağım ama onun öncesi ödev vermek istiyorum. Bu soruyu bilen biri olursa daha da yuh diyeceğim yani. Bence hiçbiriniz bilemeyeceksiniz. Ama yine de soracağım. Ben de sonuçta bir öğretmen olarak siz bilemediğinize <laughs> deyip mutlu oluyorum ama bilenler de çıkıyor. Bence bunu kimse bilemeyecek. Bilen biri olursa da buraya tam sayfa 7'ini yazacağız. Ama şu anda neredeyiz ona bir bakalım. Ödevimizi verelim. 2 Aralık'tayız arkadaşlar. Aralık ayı. Artık bitiriyoruz 2020'den inşallah hayırlısıyla, tatlısıyla, hastalıktan da 2020'den de kurtulacağız. Bayağı bizi yordu bu sene ama Allah'ın yarattığı her şey güzel. Bizim için iyiliğimize inşallah kurtulacağız bu yıldan da. Geçmişten günümüze insan yerleşiminin 0'dan 7'ye sözelde sayfa 142 ve 143 ödev vermek istiyorum. Sizler de zaten hocam bize ödev verin dediğinizi duyuyorum. Bu kısmı çalışın. Burası yok ama şu kısmı güzel bir şekilde çalışıyoruz. Aynı zamanda taktikli sözelde soru sosyal 9. testi çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Hemen burada gösteriyorum. Bu testi çözmenizi istiyorum.
Burada tabii bu test çözerken ben görüyorum, bunu da geçen de söylemiştim. Lütfen sosyal bilgilerdeki posterlerimizi ve stickerlarımızı doldurmayı unutmayın. Taktiklerin esprisi orada. Onu biliyorsunuz zaten. Duvarlarımızı süsleyen bir kitap. Dinamo Soru Bankamızda da yine arkadaşlar sosyalde test 30 ve 32'yi çözmenizi istiyoruz. Hemen 30. testi açtığımızda bu yazılardan sonra şurada arkadaşlar test 30, 31, 32 sizleri bekliyor. 32 yok tabii ki. Soru Bankası, halk arasında bilinen adıyla Kazık Bankası'nda da sayfa 10'u açmak istiyorum. Sayfa 10 diyorum. Test 10 açıyorum. Burada da geçmişten günümüze insan yerleşimini çözüyorsunuz. Şimdi o zaman sorumuz geliyor arkadaşlar. Gerçekten güzel ve kazıkül azizül aziz bir soru sormak istiyorum size. Öğretmenlerin böyle bir sıkıntısı var. İşte hoca soru sorunca öğrenciler bilemeyince biz de mutlu oluyoruz. Şimdi o zaman soruyorum size. Şimdi şuraya gösteriyorum şöyle. Güzel ülkemizi çizeceğim. Sorumuz gerçekten seçici bir soru. Bakalım kimler çözecek merak ediyorum. Şöyle Türkiye haritasını çizelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Şurayı da çizdim. Tamam. Şurayı tamam. Burası güzel ülkemiz. Şimdi buraya Antalya yazıyorum. Anlaştık mı? Ondan sonra buraya Mersin yazıyorum. Devam ediyorum. Buraya Rize yazıyorum. Buraya <clears throat> Ankara yazıyorum. Ankara yazıyorum. Buraya farklı bir şekilde İzmir yazalım. İzmir yazalım. Buraya da ne yazalım? Ne yazalım? Buraya da ne yazalım? Bir dakika. Bursa yazalım. Bursa yazalım. İstanbul'u zaten yeni biliyorsunuz. İstanbul'un yeni. Şimdi sorumuz geliyor. Bakalım bunu kim bilecek? Gerçekten merak ediyorum. Bunu bilen biri olursa sorumuz gelecek. Şimdi sorumuz geliyor. Türkiye'nin en kalabalık dördüncü şehri hangisidir? En kalabalık Türkiye'nin en kalabalık dördüncü şehri hangisidir? Bunu kim bilecek? Kim bilirse onun adını yazacağız arkadaşlar. Bunu bilen arkadaşımız yazacak. En kalabalık dördüncü şehrini istiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3'ü zaten biliyorsunuz. 1'in İstanbul, 2'nin İzmir, 3'ün Ankara olduğunu biliyorsunuz. En kalabalık dördüncü şehrin ismini bileni gerçekten tebrik edeceğim. Çünkü zor. 1 İstanbul, bunu bildiğinizi biliyorum. 2 Ankara, bunu da bildiğinizi biliyorum. Hatta İstanbul 15,5 milyon, Ankara 5,5 milyon mu öyle bir şey. İzmir'de 4,5 milyon. Ama bir tanesi 3 milyon nüfusa sahip. Uygar Eroğlu'yu tebrik ediyorum. Gerçekten yanlış bildi. Mustafa B bildi. Cevaplar gelmeye başlamış. Bilen arkadaşımızın ismini buraya yazacağız. Mersin tokadımı yersin demiş Tuğba Büyükyılmaz. Tuğba'yı alkışlıyoruz. Gerçekten Tuğba'nın yaptığı muhteşem espriden dolayı Ağrı yaz demiş. Ağrı'yı da yazalım tabii ki. Bütün illerimizi yazalım arkadaşlar. Ağrı. Cevaplar geliyor şu anda. Ben görüyorum ama cevaplardan bazıları yanlış olduğu için kabul edemiyorum. Aleyna Altay, Atay Balıkesir demiş. Evet. Doğru cevabımızı bilen arkadaşımızın adını hemen yazıyorum arkadaşlar.
Önce cevabı söylüyorum. Bursa arkadaşlar. Bursa Türkiye'nin dördüncü büyük ilidir. Antalya beşinci ilidir. Türkiye'nin dördüncü büyük ili Bursa'dır. Hatta Bursa'da beş büyüklerin arasına girmiştir. Kim bilmiş bakalım? Steve, can you say who is? Mustafa Konuk diyor. Ben de Mustafa Konuk'un adını yazıyorum ve ardından da dersimizi bitiriyorum. Türkiye'nin bütün illerine selamımız olsun bu arada arkadaşlar. Bizi şu anda Ağrı'dan izleyen, Ankara'dan izleyen, Kayseri diyorum. Kayseri'den izleyen, Kırıkkale'den izleyen, Yozgat'tan izleyen, Rize'den izleyen, Artvin'den izleyen, İstanbul'dan, Edirne'den, güzel ülkemizin her bir yerine selam olsun. Sizleri çok seviyoruz. Bugün güzel şeyler öğrendik. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyoruz. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yazın.